Nereye geliyorsun lan? Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefer getirdiniz. Bugün başlığı gördünüz, geldiniz, tıkladınız. Dediniz ki 2020 model yeni bir taktik mi var? Evet, yeni bir taktik var. Ok geldi bir tane ve rakibe 10 saniye boyunca zayıflık veriyor. O zayıflık, ben lan. O zayıflık sayesinde rakiplere biz çok güzel bir şekilde vururken rakipler bize çok az vuracak. Cani diyeyim, sana buradan selam olsun. Haydi bakalım arkadaşlar. Artı Emerald'la alınan güç iksiri de var bildiğiniz gibi. Ben güç iksirini alıp rakibe zayıflık ok sıktıktan sonra neler yaparım neler. Çok değişik taktikler geliştirdik. Hadi bakalım hep beraber oynayalım. Dostlarım bu arada videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Videolarımızı izledikten sonra abone olmayı unutan %40'lık bir kesim var. Siz abone olun ki hızlı bir şekilde 100 binlere doğru ulaşalım sevgili dostlar, sevgili kardeşler. Haydi bakalım. Şuradan bütün malzemeleri almak istiyorum. Çünkü hemen toplayıp yayımı alıp fight'a girdiğim insanlarla... Hop, gel bakayım, gel bakayım. Yeşiller ne kadar çok mide gelmişler lan. Oho, iki tane yedin, setsizken ölmen lazım. Setsizken iki tane yesem ben kesin ölürüm bu arada. Evet, dediğim gibi yeni metadır bizim için. Dün Kadir dedi, aa benim kostüm. <laughs> Dün Kadir dedi, aa dedi zayıflık ok gelmiş falan filan dedi. Bir bakalım deneyelim dedik. Ben karşıya geçtim işte. Bana bir tane ok sıktılar. Bir baktım 10 saniye zayıflık veriyor. Dedik aa biz bunun videosunu çekeriz. Bunu taktiğe dönüştürürüz. Çünkü güç iksiri de geldi artık Emerald'lar bildiğiniz gibi bu şekilde. Bu arada Emerald Shop belli dakika aralıklarla 3 seviye olmuyor mu ya? Belli dakika aralıklarla 3 seviye oluyor diye biliyorum da. Sen o sessiz arkadaşını kurtardın ya. Aferin sana. Şimdi ben buradan birazcık malzeme alayım. Ondan sonra base'ime döneceğim. 5 dakika sonra Emerald Shop 3 olmuyor muydu? Pardon, 2 olmuyor muydu? 2, 3, 4 öyle gitmiyor muydu? Gitmesi lazım da hadi neyse bakarız sonra onlara. Şimdi biz buraları bir toplayalım. Bir tur daha dolanalım. Ha, ping diyor. Ne oldu? Ping'e ne oldu? Ping'e ne oldu? Yo egg diyor. You egg. Look diyor. Bak diyor. Kıracak, kesin kıracak. Ya kıracaksan kır. Sanki çok egg lazımdı da. Tamam kır. Çok lazımdı sanki. Birazdan o look muk dediklerini yutturacağız sana, haberin olsun da. It's gone diyor. Gitti diyor. <laughs> Şimdi hadi bakalım. Rakipler bizi birazcık üzdüler. Çünkü görüyorsunuz ki egg'imizi kırdılar. Bizimki kırıldı. Millet midde. Ben gideceğim bu arada ilk baş siyanlara. Bu taktiği de onların üzerinde deneye deneye oynamak istiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Hepinize keyifli seyirler. Güzel, iyi seyirler diliyorum. Umarım keyif alırsınız. Umarım eğlenirsiniz. Siyanlar da kırıldı. Yellow'lar da kırıldı. Çok güzel oldu. Benim maksadım zaten bu taktiği denemek. Hemen buraları böyle aldım. Dönüyorum hemen base'ime. Bunu böyle yap. Tamamdır. Bunu böyle getir. Tamamdır. İşte burada görmüş olduğunuz gibi zayıflık oklarımız burada abi. Alalım şuradan.
Şu kadar 30 tane aldık. Çok güzel. Sonsuz zayıflık sağlayacak rakipler için. Siz de kendinize sonsuz direnç sağlamış gibi düşünebilirsiniz. Gayet tatlı bir taktik. Çok işlevsel bence. Böyle mantıklı taktiklere ben açığımdır. 2020 model taktiğimiz hayırlı olsun. Bundan sonra eşodayınız güç iksiri artı. Bundan sonra hep zayıflık verecek okla oynayacak rakiplere karşı. Haydi bakalım. Para bolsa öyle oynarız. Para yoksa normal okla falan oynarız. Problem değil o. Haydi bakalım. Yukarı doğru bir çıkalım. Vay be, benim kostüm ne dalıyor ha. Benim kostüm ne dalıyor ha. Bana dalıyor yalnız. Çekilin de arada bir vurayım ya. Valla. Tamam, siz kendi aranızda alın onu. Ben yeşillere gidiyorum o zaman. Gri sen bir rahat dur. Şu yeşilleri ben birazcık kesmek istiyorum. <laughs> Şimdi dur. Haydi bakalım. Bir şöyle bir yapalım bak. Aa. Yok yok yok, orada değilim ben, orada değilim. Haydi. Bak orada değilim. Gel fight yapmamız lazım. Taktiği göstermem gerekiyor. Şöyle bir yapalım. Şimdi bir saniye. Sen bir gel. Şunu bir ye. Heh. Ya sen hayırdır? <laughs> Sen hayırdır? Sen hayırdır? Wow, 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 wow. Zayıflık, zayıflık, zayıflık. Sende artık zayıflık var. Gel gel gel. Nereye kaçıyorsun lan? Gel. Gel gel gel. Nereye kaçıyorsun? Sen bir nereye kaçıyorsun? Bak bakayım bir. Sen bir nereye gidiyorsun? Git bak bakayım. Ben bak bakayım orada mıyım ben? Zayıflık verdiğin zaman rakibe neye uğradığını şaşırıyor gerçekten arkadaşlar. Bunu deneyin derim. Şunu bir vuralım. Kırabilecek miyim? Kırabileyim. Kırmalıyım. Kırmalıyım. Kırdım. Çok güzel oldu. Gel. Gel buyur gel. Evet. Zayıflık oku vuruyorsun. 10 saniye boyunca oyuncuda zayıflık oluyor. Sana pek de iyi vuramıyor. Ve o taktik sayesinde rakiplerinizin içinden geçebiliyorsunuz. Haydi bakalım. Tamamdır. İki tanesini buradan nötrledik. Gönderdik lobiye. Burada hala insan var mı? İkiniz de burada mı kasılıyorsunuz? Yes. Hadi bakalım. Heh, o gitsin. Senle biz burada baş başa kalalım. Gel. Evet. Zayıflık verdiğim için size hiçbir şey yapamıyorsunuz değil mi? He? Hiçbir şey yapamıyorsunuz değil mi? Bum. Çok güzel. İşte bundan bahsediyordum. Bizim takımdan benim kostümde olan arkadaş öldü mü? Ölmüş. Tamamdır, problem değil. Biz bu meta taktiğimizi bir yapalım. Ondan sonra bakalım rakipler ne oluyor. Bizi Luke diyen, Egin'e bak diyen arkadaş galiba ölmüş. Tabii ki de şaşırtmadı. Güzel. Bizimkiler bu arada o sarıyı nasıl alamadı? Mid'deyken ona hayret ediyorum. Neyse, problem değil. Böyle bir yaptık. Ondan sonra buradan 4 tane de Gapple aldık. 15 tane de burada bizim şeyimiz var zaten. Okumuz falan var.
Bir dakika lan, bunun tepesinde bir gri mri olmasın. Gene gelmesinler. <laughs> Gene gelmesinler arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi. Rakibe sıkıyorsun buradan zayıflık oku. Mükemmel bir şekilde rakibi çıldırtıyorsun abi vurarak. Yellow hack diyor. Yellow hack değil, güzel oynuyordu. Siz kesemediniz. Şimdi gayet güzel bir şekilde gösterdik taktiği. İşliyor da. Çok güzel işliyor hem de. Böyle ikili üçlü rakiplerin olduğu yerde tık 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 hemen bir spamlarsın. Ondan sonra bum. Ya masaya niye düşüyorsun ya? Niye masaya düşüyorsun abi ya? Uf, gerçekten ya. Yok daha neler, her seferinde masaya falan düşüyorsunuz. Gerçekten kafayı yiyeceğim ya. Güç iksiri aldığın zaman, zayıflığı da rakibe attığın zaman ok olarak, üf var ya, sen çok daha fazla vuruyorsun. O çok çok daha az vuruyor. Gerçekten hem sinir bozuyor yani hem de böyle şey yani gıcık. Çok gıcık bir taktik. Aşırı gıcık. Hadi bakalım toparlayalım buraları arkadaşlar. Baba ne? Ne? Toparla, herif herkes de kesiyor bu arada. Dikkatli olmalıyız abi. Full diamond sete karşı bu taktiği yaparsam gerçekten efsane olur. Ama onu düşürmeye oynasak daha mantıklı olur. Şimdi dur bakalım. Herifin seti kırılmayacak çünkü. 3 tane demir set kırılır, o set kırılmaz. Ne yapacak şimdi? Ne yapacak işte, geleceğiz. Bunu alacağız. Sonra geleceğiz. Bunu alacağız. Şunu attık. Geldik buradan. Şöyle yaptık işte, tamamdır. Bunu da yaptık, tamamdır. Böyle de geldi. Şöyle de geldi. Abi ne yapacağız biz şimdi bu herifle? Full diamond'da olmuş. Kesemedi de bizimkiler zaten. Şimdi o sarı birazcık şey, güzel oynuyor. Güzel oynadığı için de diamond set olmuş. Bizimkiler de kesememiş. Benim kostümü kullanan arkadaş ölmeyeydi. Ben onunla haberleşir böyle oynardım ya. Şuraya gel buraya gel tarzında. Nereye geliyorsun lan? Nereye geliyorsun? <laughs> Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Düştü düştü. Düştü ya, tam ok sıkacaktım, düştü. Ya, çok güzel. Şimdi gelelim yedek setlerimizi alalım. Geldim, TNT'leri falan da aldım. Birazdan çünkü grilere gittiğimde bayağı bir sağlam fight dönecek. Bu zayıflık veren şeyi oku rakiplere attığımda rakipler böyle bir ne oluyor ya falan filan olacaklar. Biz de şey yapacağız işte, vuracağız böyle patır kütür patır kütür, rahat rahat alacağız diye düşünüyorum. Eğer şey alsam mı lan acaba? Yok ya, çok uzun sürer. Güç iksiri alsam mı dedim de güç iksiri çok uzun sürer ya almak. İşte güç iksiri alıp artı zayıflığı da rakibe atıp oynarsan işte o zaman Rakipler tamamıyla kafaya yer. Tamamıyla kafayı yer. Ben birazcık burada midi toplayayım. Ondan sonra bol bol malzemeyi alırız. Grilere gideriz. Grilere 2v1 yapacağız çünkü. 2v1 yaptıktan sonra bir de şeylere 2v1. Siyanlara 2v1 yapacağız. İşimiz birazcık zor. O yüzden bir de gittiğim zaman diamond setlerle falan karşılaşabilirim. Ha, iki taktiği birleştirebiliriz bak bu arada. Eğer buradan gelip güç iksiri alırsam bende hem güç olacak hem de rakibe zayıflık sıkacağım. Ben çok vuracağım. Rakip çok az vuracak. Arada dağlar kadar fark olacak. Bu bir. İkincisi TNT alanına her zamanki kapattığımız o generator'ın oraya kapatırsak da rakipleri efsane olur diye düşünüyorum. Güç iksiri birazcık pahalı olduğu için de şey yapmayacağım. Pek fazla biriktirmeyi düşünmüyorum. Buradan alacağım bütün malzemeleri alayım. İlk baş bir griye gideyim. Tamamdır. Buradan obsidyen alacağım birazcık. Şu kadar bir obsidyen alayım. Obsidyen'i aldım. Ah. Kafama kafama da vuruyorlar. Şöyle de bir yukarı. Şöyle bir yukarı. Şöyle bir aşağıya. O ne lan? Bir saniye. O 64'lük kılıcı da almışlar. Çok mükemmel. Harika bir şey. Ben buradan malzemeyi buraya almaya gireyim. Almaya gireyim. Gel bakayım. Şöyle bir kapatalım burayı. Heh. Gelin bakalım. Hoş geldiniz uzaylılar. Hoş geldiniz uzaylılar. Hop şurayı da böyle şöyle şöyle böyle. Haydi bakalım. Haydi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Şimdi bütün taktikleri bir arada yapıyoruz. Bütün taktikleri bir arada gerçekleştiriyoruz. Haydi bakalım dostlarım. Şimdi bir dakika, bu adam bize az vursun. Bu adam bize az vursun. Şöyle yapalım. Heh, böyle yaptık. Az vuruyor artık bize. Şimdi böyle gayet güzel devam edebiliriz. 10 saniye boyunca şu adamın artık şeyi var. Zayıflığı var. Tamam. Artık bundan sonra o adam zayıflıkla bize vuracak. 10 saniye boyunca. Şimdi geçmiştir çoktan da. Şöyle bir yapalım. Hadi bakalım. Şöyle bir gelelim. Bir tane buradan vuralım. Şöyle bir yapalım. Bazen şu TNT'nin hitbox'ın içerisinde olabiliyor. O yüzden dikkatli olmak zorundayız arkadaşlar. Hoba. Hoba. Şöyle bir yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Burayı da böyle yaptım. Tamamdır. O adamın kafalığı kırıldı. Şurada bir tane zayıflık vurmak istiyorum. Heh, zayıflık vurdum. Heh, o giyiyor lan. O biliyor ha oynamayı. Biliyor vallahi biliyor oynamayı arkadaşlar. Dikkatli oynamalıyız. Harbiden çok zekice oynayan bir arkadaşa benziyor. Biliyor çünkü burada. Haydi bakalım. Sen bir gel. Sen bir gel, sen bir gel, sen bir gel, sen bir gel. Sen bir gel, sen bir gel. İşte bu kadar. Yes. Zayıflık ile vuruyoruz. Sonra TNT'yi spamlıyoruz. Rakip bize az vuruyor. Biz rakibi TNT ile çıldırtıyoruz. Üstüne de şunu yapabiliriz. Güç iksiri alıp rakibe daha fazla vurup Biz de zayıflık atıp daha az vuruş yiyip daha az demeç yiyip üstüne TNT'ler falan filan her şeyi, bütün taktikleri bir arada harmanlayabileceğimiz bir ortam oluşmaya başladı Egg Wars'ta. Bu da benim çok hoşuma gitmeye başladı. Hadi bakalım devam. Ben 7 tane Emerald'ı topladım. Rakip hala orada yukarıda. Birazcık altın falan da topladım buradan. Birazcık bir şeyler toparladım. Şimdi bir TNT artı güç artı zayıflığı üçünü bir arada birleştirip bakalım rakibe sunabilecek miyim? Şimdi ne yapalım? Buradan gelelim TNT alalım. Tamam. 64 artı 24 TNT oldu. 3 tane de buradan şey var. Obsidian var. Bunları da oraya kapatırız. Güç iksirimizi de buradan alalım. Strength Potion. İçilen Strength Potion. 30 saniye. Bakın arkadaşlar. Bunu içiyorsun var ya. Ondan sonra içtin bunu. Rakibe dalıyorsun. Olta gibi de bunu kullandın. Zayıflığı attın. Bunu içtin, daldın. Ha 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 ha. Rakip hiç vuramıyor. Sen hayvan gibi vuruyorsun falan. Gerçekten adaletsiz bir taktik ya. Çok adaletsiz. I will give you full iron set. <clears throat> Aha düştü. Ne güzel güç iksirini de almıştım ben. Ne güzel güç iksiri de almıştım. Neyse. Taktiği anlattık, uyguladık ve çok güzel bir oyun oldu. Hadi bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. 2020 model Egg Wars taktiği. Like atıp abone olursanız, bildirimler açarsanız çok sevinirim. Görüşürüz.